Ve perde. Yavaş yavaş maskeli normal hayatlarımıza geçtiğimiz şu yaz döneminde özlediğimiz oyunları bilgisayarlardan, küçücük cep ekranlarından izlemek yerine salonlarda açık havada izleme vakti nihayet geldi. Tiyatro Gazetesi'nin Temmuz yüz on ikinci sayısında da manşetimiz buna dair. Devlet tiyatroları ve perde dedi. Tiyatro perdeleri açık hava yaz oyunlarıyla açıldı. İkinci haberimiz ise ilk sayfada kentlerin sanat ve kültür vizyonunu oluşturan kadınlar başlıklı dosya. Söyleşimizin ilk konuğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Hülya Muratlı. Keyifli okumalar. İlk sayfadan verdiğimiz bir başka haberse Maskara Tiyatrosu Sabahattin Ali'nin Değirmen adlı hikayesiyle sahnede. İç sayfalarda ne var ne yok derseniz Nurhan Uslu başyazı köşesinden var olsun hayat, yaşasın sanat diye sesleniyor. Fatma Işık Tuğcu ise Türkiye'de tiyatro eğitiminin tarihi ve ilk Müslüman kadın oyuncular yazı dizisinin ikincisiyle ilk Türk tiyatro ve musiki konservatuarı Darülbedai Osmani'den bahsediyor. Burak Süme, Benliyan heyetinin son tenörü, Vahram Balıkçıyan tiyatronun ilk gayrimüslim kadın oyuncularımızdan Rosalie Benliyan'ı anlatıyor derken, Tamer Levent ise tiyatro ve biz köşesinden yeni sezonda sinemalar, tiyatrolar, konser salonları, sergi salonları ne yapacak dedi. Serkan Fırtına, sosyal medyanın sanat ve edebiyat soslu hiper gerçeklik dünyası, Yasemin Çetin, sanatçıyı zorluklar besler yıldırmaz, Halit Karaata, tiyatral zamanın kısa tarihi, Büşra Elmaskaya, Efeler Belediyesi Şehir Tiyatrosu'ndan Dünya Çevre Günü'ne özel sokak tiyatrosu, Erdoğan Eyben paylaştıkça öğrenir, paylaştıkça büyürüz derken, Oyçet'in Orçun Masatçı yalnız değildir açıklaması da yine bu ayki gazetede yer aldı. Yücel Erten, Yalçın Baykul'un asılsız iddialarına yanıt başlıklı açıklamasıyla yer alırken, Yaşam Kaya ise kavuk olayını abartmanın anlamı yok dedi. Seda Tansüker, korona günlerinde tiyatro eğitimi, Büşra Köseoğlu Tiyatro Gazetesi'nde on iki ay, Hikmet Kaymak ve Murat Fidan Diyarbakır'da Covid on dokuz etkisinde iki tiyatro oyunu derken, Tiyatro Gazetesi'nin dokuz on beş sayfasıyla yaptığı söyleşi de bu ay okunabilir. Melek Kentmen bir tiyatro adamı, Yeşilçam'ın pos bıyığı Hulusi Kentmen diyerek dedesinden bahsederken Şebnem Atılgansa Zafer Algöz'le söyleşti, söz uçar, mizah kalır diyerek. Doçent Doktor Kopatze Aybek Veysaloğlu Özbek tiyatrosu tarihi derken Yalçın Baykul'sa yeni başlayanlara A B müzikali ya da doğuya giden gemide batıya koşanlar dedi. Nazif Uslu ise güzel bir dosyayla karşımızda ülkemiz büyükşehir belediyelerindeki kadın kültür daire başkanlarıyla kente bakışlarını, sanat ve kültür politikalarını konuşmak ve sizlerle paylaşmak istedik diye söze başlıyor ve ilk söyleşisini de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Hülya Muratlı ile yapıyor. Buyurunuz okumaya.
Berat Beyoğlu ise bir başka söyleşiyle karşımızda. Amatör tiyatroların sessiz çığlığı Karadeniz Tiyatrolar Birliği Can Tazebaş. Sefer Dülger'in çevirip haberleştirdiği Oyun Yazarları serisi karakter yaratımı hikaye de yine bu ayki keyifli yazılardan. Gamze Cücenoğlu, Tuncer Cücenoğlu anısına sevgi, saygı ve büyük özlemle derken Melike Bir Gölge ise Tuncer Cücenoğlu mizah öyküleri yazarak Aziz Nesin'i aşmak mümkün olmayacaktı diyor. Azerbaycan'dan Elvin Nuri, büyük Türk dramaturgu Aziz Dost, değerli sanatkar Tuncer Cücenoğlu hatırasına başlıklı bir yazıyla bu ay gazetenizde. Profesör Doktor Sacit Hadi Akdede, Covid on dokuz ortamında Asya karşıtı duyguların ortasında Amerika'da Asya kökenli yazarların oyunları Kımız Bozkır, Nerede Kalmıştık diyelim derken Kartal Belediyesi Yerel Tiyatro Şenliği ve Kuşadası Belediye Tiyatrosu programları da bu ay gazetenizde. Dilara Güngör ve Dilber Çilem Akyüz'ün yaptıkları söyleşi tam bir tiyatro aşığı Şirin Ergüven Hamşioğlu başlığıyla buluştu siz okurlarla. Devlet tiyatrolarının Temmuz ayı etkinlikleri de bu ayki gazeteden takip edilebilir ve elbette ki birçok haber de bu yazıların yanı sıra okunmayı bekliyor Temmuz sayısında Tiyatro Gazetesi'nin. Abone olun, haberiniz olsun. w w w nokta tiyatro gazetesi nokta net. Gazetenizi tüm Kitapsan, Mephisto ve Kırmızı Kedi kitap evlerinin yanı sıra Tiyatro Gazetesi temsilciliklerinden de edinebilirsiniz.